Renk, neşe, ses, eğlence denince ilk akla gelenlerdir Romanlar. Dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar, kendilerine mahsus özellikleri yitirmeden korurlar, kendi dillerince, kendi inançlarınca. Bu bölüm çoğunlukla bilinmeyen ya da unutulan Balkanlardaki Müslüman Romanların hikayesine ayrıldı. İslam'ın rengi, ırkı, cinsi yoktur. Aidiyet ya da mensubiyet, içinde doğulan toprakla özdeşleşir tüm dünyada. Ancak kökleri bilme arzusu nice araştırmalara konu olmuştur yüzyıllardır. Balkanlardaki Müslüman Romanların ait olduğu Roman ırkının kökeni Hindistan'dır. Onlar İran ve Anadolu üzerinden tüm dünyaya yayıldılar. İlk Müslüman Romanlarsa Selçuklu döneminde Oğuzlarla beraber Anadolu'ya geçtiler. Anadolu yurt olmuştu Türk İslam sancağına. Adı değişse de devletin temeli bu asıllar üzerine kuruluydu. Osmanlı Devleti'ne kadarki dönemde Müslüman Romanlar Anadolu'da kalmışlardı. Fetihlerle Osmanlı toprağı haline gelen Balkan coğrafyası, Osmanlı idaresinin hakim olduğu dönemde Türkler tarafından Balkan olarak adlandırılmıştı. Sık ormanlarla kaplı Sıradağ anlamına gelen Balkan kelimesiyle 11 ülkeden oluşan bölge kastedilmekteydi. Bölge, Osmanlı hakimiyetinde zorlama olmaksızın kitlesel olarak İslamlaşmıştı. Müslüman Romanların Osmanlı döneminde Balkanlara ilk gidişleri Osmanlı ordusuyla birlikteydi. Zanaatkarlıklarıyla meşhur Müslüman Romanlar orduda yerlerini almıştı. Bir kısmı da Osmanlı'nın güvenli alan oluşturmak için Müslümanlara iskan hakkı tanımasıyla bölgeye göç etmiş oldu. Bu sayede yerleşik hayat dönemleri başlamış oldu. Hindistan'dan sonra ikinci vatanları Balkanlar olmuştu Müslüman Romanların.
Osmanlı sonrası Müslüman Romanlar. Osmanlı Devleti'nden ayrıldıktan sonra Balkan Devletleri tarafından Fransız Devrimi sonrası yaygınlaşan milliyetçilik akımı benimsenmişti. Bu doğrultuda oluşturulan Osmanlı'dan arınma politikasıyla Osmanlı vasıtasıyla bölgede yerleşmiş olan Türk İslam ve Müslüman varlığından kurtulmakta amaçlanan. 19. yüzyıl gerek bölgedeki Müslüman Romanlar, gerekse diğer Müslümanlar açısından var olma çabasından ibaretti. Zira asimile edilmekle yetinilmemiş, göçe zorlanmışlardı Balkanlı Müslüman Romanlar. İkinci Dünya Savaşı sürecinde daha da artan şiddetle 600 bin Müslüman Romana etnik temizlik uygulandı. Yugoslavya İç Savaşı'ndaysa bulundukları bölgenin güvensizliği nedeniyle Avrupa Birliği üyesi ülkelere ya da Türkiye'ye göç etmek zorunda bırakıldılar. Kalanlar içinse İslami olarak tanımlanan her tür uygulama, ibadetler ve kutlamalar dahil sosyal haklar engellendi. Müslüman isimleri değiştirildi. Bu şiddet öylesine arttırıldı ki Müslümanlar cenaze törenlerini bile İslami usullere göre uygulayamadı. İslam içindir her şey, dün, bugün ve yarın. Yapılan her türlü zulme direnen Balkanlı Müslüman Romanlar, Balkan ülkelerinde varlıklarını korumaktalar. Farklı diller konuşsalar bile Balkanlardaki diğer Müslümanları kardeşleri olarak görmekteler. İsimleri dahi değiştirilen Balkanlardaki Müslüman Romanların şartları zamanla normalleşti. Ulus devlet politikasınca bulundukları ülkenin diline çevrilen gerçek isimlerinin iadesi ancak 1990'dan sonra olabildi. Balkan devletlerinin İslam ülkeleriyle dostane ilişkiler kurmaları bölgede tüm Müslümanların durumunu olumluya çevirdi. Soğuk Savaş döneminde Balkanlı Müslüman Romanlara yeterince destek veremeyen Türkiye, 1990 sonrası desteklerini daha da arttırdı. Günümüzde hala kendi meşrepleri, kıyafetleri, kültürleri sebebiyle ayrımcılığa tabi tutulsalar da onlar İslam'dan, İslam da onlardan vazgeçmemeye kararlı.